Şeriat ilimlerinden de hacetini görecek kadar öğrenilmeli diyen MUHYİDDİN ARABİ Hazretlerinin fıkhi görüşleri üzerinde çok fazla durulmuş değildir. Mesela şu görüşleri onun zahiri konularda ne kadar selefi meşrep olduğunu göstermektedir. Allah Celle Cemaluhu fıkhi konulardaki ihtilafı kullarına bir rahmet ve bu konularda onlara bir genişlik yapmıştır. Hal böyleyken zamanımızdaki fakihler, şeriatın insanlara verdiği bu genişlikten mukallit insanları men etmekte, onları kısıtlamaktadırlar. Mesela Hanefi mezhebini taklit eden bir kişiye, karşılaştığın şu meseleden dolayı sakın Şafii'den ruhsat aramaya kalkma derler. Her mezhep için böyle söylerler. Bu din mevzuunda çok büyük bir bela ve zorlamadır. Halbuki bizzat Allah Celle Cemaluhu dinde size hiçbir zorluk yüklemedi diye Hac suresinde buyurmuştur. Şeriat, müçtehidin kendisi ve tabileri için gerekli olan hükmü ortaya koymuştur. Fakat bu fakihler buna mani olmaktadırlar. Sebepleri de güya bunun dini bir oyuncak haline getireceği zanlarıdır. Fakat bu tamamıyla onların cehaletlerini ortaya koymaktadır. Mesele onların zannettiği gibi değildir diye buyurmuştur MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri Kaddesallahu sırrahül aziz ve Hakim Efendimiz. Bununla beraber bir başka yerde işine geldiği gibi hüküm tercih etmenin ne kendisi için ne de kendisini takip eden talebeleri için caiz olmadığını da belirtir. İçtihat kapısının açık olduğunu söyler. Eğer Allah bana uzun ömür verirse, ileride bütün fıkhi meselelerin çıkış sebepleri ve çözümlerini önce zahiri açıdan ele alıp halleden ve sonra da her bir meselenin insan batınındaki hükümlerinin neler olduğunu açıklayan hacimli bir eser yazmak niyetindeyim diyerek fıkıh ilmine olan vukufunu da ortaya koymaktadır. Tahsil hayatına ve ilgisinin genişliğine ilişkin bu anlatımlardan sonra tekrar ilk halvetlerinde yaşadığı hallere dönersek, MUHYİDDİN ARABİ Hazretlerinin seyri sülûkundaki bu manevi hallerin başlangıcını daha sonra bir fetret devri izleyecektir ama o kısa sürede bu hali atlatacaktır. Kendisi El Fütuhat'ında buyurmuştur ki, fetret bu yolun yolcularınca iyi bilinir ve kaçınılamaz bir şekilde hepsi de onunla mülaki olurlar.
Bu hal gelen kişide netice iki türlü olur. Birincilerde, yani ilahi inayet ehli ve Allah'ın koruması altında olan kimselerde olduğu gibi, bu hali bir hayret ve mücahede başlangıcı takip eder. İkincilerde ise bu fetret hali kalıcı olur ve o kişiyi kesinlikle terk etmez. Kişi de bu durumdan bir türlü çıkmaya muvaffak olamaz. Beni bu hal sardığında, vakamda Rabbi gördüm, bana rüzgarları rahmetinin önünde müjde olarak gönderen O'dur ayetini okudu. Bunun benim bu halden kurtuluşum için bir işaret olduğunu hemen anladım diye buyurmuştur. Bu halden sıyrıldıktan sonra da kendisine ilk bildirilen şey, maneviyat ehlinin mertebeleri ve onların hangi esmanın tasarrufu altında oldukları hususu olacaktır. Her ne kadar o, bidayetinde kendisine dertlerimi açacak dünya satında hiçbir mürşidim yoktu demekteyse de, daha sonraları bazı zatlarla mülaki olacak, onların her birinden ayrı istifadeler elde edecek ve bundan sonraki hayatında da her söz geldiğinde kendilerinden büyük sitayişlerle bahsedecektir. Bu tecrübelerden sonraki açıklamalarında ise MUHYİDDİN Arabi Hazretleri hayatı boyunca gerek zahir ehli, gerekse batın ehli birçok üstattan istifade ettiğini söylemekten çekinmeyecektir. Kendilerinden istifade ettiği üç yüzü mütecaviz zevat-ı kiramın her birinin manevi hallerine ve hikmetli sözlerine eserlerinde çokça yer vermektedir. Başta El Fütühat, Kitabül Kutub, Dürretül Fahire ve Ruhul Kuds olmak üzere birçok eserinde bu zatların bu kabil hallerinden bahseder. Hususan son iki eseri müstakil olarak bu şahsiyetlerin ahval ve menakıbına hasredilmiştir. Ayrıca kendilerinden ilim okuduğu hocaların ve kitapların listesini İcaze isimli eserinin baş kısmında sıralamaktadır. Mesela batın ehlinden elini tuttuğu ilk zatın, ilk mürşidim dediği Ebul Abbas el-Uryabi Hazretleri olduğunu söyler.
Ve bu zata olan ilk biadını da şu ifadelerle anlatır. Henüz bu yollardaydım ki, İşbiliye'ye gelen ilk üstadım, kendisine bağlandığım ilk mürşidim, El-Uryabi'nin huzuruna çıktım. Kendisi tam bir zikir ehliydi. Benim hangi manevi halde ve hangi ihtiyaç içerisinde olduğumu bilirdi. Bana Allah yoluna girmeye gerçekten azimli misin diye sordu. Ben, abd azimli olabilir, lakin sebat Allah'tandır dedim. Bunun üzerine bana kapını kapatır, bütün sebep bağlarından sıyrılır, yalnız o Vehhab olanla olursan, işte o zaman Allah seninle hicapsız konuşur dedi. Ben de onun bu tavsiyelerini bana fetih vaki oluncaya kadar uyguladım. Ayrıca ilk mürşidimin devam ettiği ve bana verdiği zikir Allah esmasıydı diyerek bu zattan telkin esma aldığını da ifade etmektedir. O, bu üstadı ile bir diğer üstadı olan Şeyh Ebu İmran el-Mirtuli Hazretleri arasında da tasavvuf ilminde önemli bir neşe ve tarz farkı olan bir konuyu şöyle anlatır. İnsanlığın mevcut hali beni çok üzüyordu. Bir gün bu düşüncelerle hayli dertli bir halde Uryabi'nin huzuruna girmiştim. O halkın hakka olan muhalefetlerinden dolayı üzüntülü olduğumu anlayınca, evladım sen halka değil hakka bak dedi. Onun huzurundan ayrıldıktan sonra daha aynı sıkıntılı hal üzerimdeyken bu sefer Şeyh Mirtuli'nin meclisine geldim. Beni görünce o, evladım sen kendine bak dedi. Bunun üzerine ben artık dayanamadım, ey üstadım dedim. Biriniz hakka bak diyor, diğeriniz kendine bak diyor. Ben ikiniz arasında şaşırıp kaldım. İkiniz de bu yolun kamil rehberlerisiniz. Peki hanginizin sözü doğrudur? Böyle sorunca o, her ikimiz de halimize göre sana yol gösterdik. Ama esas olan Üstad Uryabi'nin dediği doğrudur. Umarım ki bir gün onun dediği o mertebeye varırsın. Aslında sana da bana da yarışan onun dediğine kulak vermektir dedi. Ben onun bu dürüstlüğüne hayran, hayran bir halde tekrar Uryabi Efendim'e gittim. Ve Mirtuli Efendimin dediklerini aynen ona naklettim. Bunun üzerine o da ne güzel demiş. Ben yoldaşa, Refike işaret etmiştim. O ise yola işaret etmiş. Şimdi sen hem onun dediğini hem benim dediğimi beraberce alırsan, hem yolu hem de yoldaşı birleştirmiş olursun diye buyurdu.
Nitekim MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri Efendimiz daha sonraki zamanlarında ilk üstadım dediği bu Uryabi Hazretleri ile kendi manevi meşrepleri arasında bazı farklar ortaya çıktığını da şöyle söyleyecektir. Üstadım Ebu'l Abbas Uryabi yolun sonunda İseviydi. Yani bu yolda üstadımızın nihayeti İseviydi demek istemiyorum. Bu ise bizim başlangıcımızdı. Sonra biz Fethi Musevi'ye naklolunduk, sonra Hud'a ve daha sonra bütün peygamberlere naklolunduk. Bütün hepsinden sonra ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e naklolunduk diye buyurmuşlar. Yine bu yıllarda MUHYİDDİN ARABİ Hazretlerinin Hızır aleyhisselam ile ilk mülaki oluşu da gerçekleşecek ve ondan hırka giyecektir. O ancak bu olaydan sonra tahkik yoluna, tasavvuf yoluna ilk intisabım gerçekleşti diyecektir. Ayrıca yine aynı senenin sonlarına doğru kendisinin hatmül velaye, Muhammedi velayetin mührü olduğunun kendisine bildirildiğini de söyleyecektir. MUHYİDDİN ARABİ Hazretlerinin tasavvufi hayatında ve görüşlerinde çok önemli bir yeri olan bu husus, kendisine daha sonraları Fas'ta bulunduğu sıralarda şerh de edilmiştir. MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri her velinin bir peygamberin kademi üzere olduğunu söyler. En azından yüz yirmi dört bin peygamber gönderildiği göz önünde bulundurulacak olursa, en az bir o kadar da o peygamberin veli varisleri olduğu anlaşılır. İşte bunların içerisinden o, sadece Muhammedi velayet meşrebinin kendisiyle son bulduğunu ilan eder. Kendisinden sonra bir daha veli gelmeyecek manasına gelmez bu. Mesela İsevi, Musevi, Şiti, İlyası gibi meşreplerden Müslüman veliler gelebilir. Fakat Muhammedi meşrep velilik kendisinde hitam bulmuş olacaktır. Kendilerinden yüz yüze görüşüp istifade ettiği yüzlerce hak dostu arasında keşif sahibi Salih el-Adevi Hazretlerinin elinin emeğiyle geçinen ve duası makbul bir zat olan ve de kendisinden ruhlarla irtibat kurmayı öğrendiği Ebul Haccac Yusuf Hazretlerinin ruhuna hüzün ve gözyaşının hakim olduğu Ebu Muhammed el-Bagi Hazretlerinin ve Abdal zümresinden olup daima dağlarda ve sahil boylarında dolaşan ve şehre hiç inmeyen Ebu Abdullah Muhammed Hazretleri, Fatıma Bintül Müsenna, Ebu'l Abbas Es-Sebdi ve İbn Kasım gibi büyük kamillerin sadece bazılarıdır güzel kardeşlerim. Allah onlardan bildiği gibi razı olsun. MUHYİDDİN Arabi Hazretlerinin annesinin sohbetlerine devam ettiği bu hanım Sufiye Fatıma Bintül Müsenna, MUHYİDDİN Arabi Hazretleri de bir zaman hizmet ederek ona kendi elleriyle sadece kendisinin girebileceği sazdan bir kulübe dahi yapacaktır. Bu hanım veli vefatına kadar burada barınmış ve insanların getirdiği yiyeceklerle idameyi hayat etmiş. O sıralarda doksan beş yaşlarında olduğunu söylediği bu zatın bir keresinde kendisine ağlayan sufilere hayret ettiğini, zira kendi gözlerinin daima Allah'a baktığını, böyle halde de ağlamak değil, sevinmek lazım geldiğini söylediğini aktarır. Ayrıca Fatiha suresinin de bu zata tecessüm edip daima onun hizmetinde bulunduğunu da söyler. Annem onu ziyarete geldiğinde ona beni göstererek, bu benim evladımdır, seninse babandır, ona iyi davran, karşı çıkma, bana da annen nur, senin toprak anandır, ben ise ilahi ananım demişti diye hem El Fütuhat'ında hem de Ruhul Kudüs'te MUHYİDDİN Arabi Hazretleri bu kamile hanımefendiden bahsetmektedir. MUHYİDDİN Arabi Hazretleri ilk evliliğini kendi memleketinin ileri gelen şahsiyetlerinden M. Abdun el-Bicai'nin kızı Meryem ile o senelerde İşbiliye'deyken yapmıştır. Önceleri bekar yaşamasının sebebinin zahitlik yıllarında evlenmekten tiksinmesi olduğunu ama on sekiz yaşına girince Hazreti Peygamber'in bana dünyanızdan üç şey ve sevdirildi. Kadınlar, güzel koku ve namaz gözümün nuru kılındı sözünün makamına şahit olduğunu ve bunun üzerine kendisinde kadınlara karşı sevginin başladığını samimi bir ifadeyle anlatır. Hayatının ileriki safhalarında bu ilk hanımının makamının çok yüce oluşundan, Hazreti Meryem'e benzediğinden her defasında söz ederek onun ayrı bir yeri olduğunu belirtecektir.
El Fütuhat'ında buyurmuşlardır ki, bir gün Meryem bana bu yola azimli misin diye sordu. Ben evet ama ona nasıl vasıl olacağımı bilemiyorum dedim. Bana şu beş şeyle ona ulaşabilirsin dedi. Tevekkül, yakin, sabır, azimet ve sıdk ile. MUHYİDDİN Arabi Hazretleri doğuya gidip orada tavattun ettikten sonra da bu hanımının hala hayatta olduğu ve memleketinde baba evinde yaşadığı anlaşılmaktadır. İkinci defa evlenmesi ise Mekke'de Haremeyn emiri Yunus bin Yusuf'un kızı Fatıma ile olacaktır. Bu evliliğinden Muhammed İmadüddin bin iki yüz altmış sekiz yılında Baki aleme göçüşü bir oğlu olacaktır. Üçüncü evliliğini Malatya'dayken Sadreddin el-Konevi Hazretlerinin dul annesiyle, dördüncü evliliğini ise Şam Maliki kadısı Ez-Zevavi'nin kızıyla yaptığı rivayet edilir. İkinci oğlu Muhammed Saadettin'in bin iki yüz elli sekizdir Baki aleme göçüşü, bu son iki evliliğinden hangisinden olduğu açık bir şekilde belli değilse de Malatya'da doğduğunu bildiren kaynaklar esas alındığında üçüncü evliliğinden olduğu kabul edilir ki bu durumda o Sadreddin el-Konavi Hazretlerinin üvey kardeşi olmuş olur. Ayrıca zayıf bazı bilgilere göre MUHYİDDİN Arabi Hazretlerinin Abdurrahman adında bir oğlunun daha olduğu ve daha çok küçük iken vefat ettiği de söylenilir. Yine Zeynep adında bir kızının olduğu da bilinir ama onun hakkında elimizde El Fütuhat'taki bir iki menkıbe hariç fazla bir bilgi bulunmamaktadır. Kızı Zeynep'in bazı fevkalade hallerle mücehhez bir çocuk olarak dünyaya geldiğini nakleder. Buna bir misal olarak onun henüz daha süt emen küçük bir çocuk iken fasih bir Arapça ile konuştuğunu söyler. Onun için Zeynebiyat adını verdiği bir de kaside yazmıştır bizzat MUHYİDDİN Arabi Hazretleri Kaddesallahu Surrahül Aziz ve Hakim Sultanımız. Öte yandan Mekke'deyken Isfahan'la Mekinüddin isimli bir alimin Nizam adındaki güzel bir kız çocuğunun şahsında yazdığı bazı şiirler, zahir ehli tarafından ikisi arasındaki bir gönül ilişkisi olduğu şeklinde yorumlanınca, talebelerinin de teklifi üzerine O büyük hak dostu bu şiirlere bir şerh yazarak meselenin iç yüzünün onların zannettiği gibi olmadığını ve maksadının sadece ilahi aşkı anlatmak için nizamı bir sembol yapmaktan ibaret olduğunu ve bunu o kızın da bildiğini söyleyecektir. MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri Kuddise Sirruh, Ez-Zehairul Alak fi Şerhi Tercümanül Eşvak. İlahi aşka dair birçok metinde böylesi bir sembol yardımıyla söylenecekleri söylemek, bu tür literatürde çokça rastlanan bir tarzdır kardeşlerim. Mesela Züleyha, Leyla, Azra, Şirin, Beatrike bu mana için kullanılmış motiflerden başka bir şey değildir. Nizam da MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri'nin kullandığı işte böyle bir mücerret remizden başka bir şey değildir, bizzat kendisinin buyurdukları gibi. MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri ömrü hayatında bir hayli sefere çıkmış sufilerdendir. Kendisi bir zat El Fütuhat'ında buyurmaktadır ki, bir vakamda hakkı gördüm. Bana şiirle ve şimdiye kadar kimseden duymadığım bir isimle, ey zidyar diyerek hitap etti. Bunun manasının kendisinden sorduğumda bana o memsikuddar demektir dedi. Bu memsikuddar tabiri evinden, ocağından ayrı düşmüş garip manasına gelmektedir kardeşlerim. Batini ve enfüsi seferlerinin yanı sıra zahiri ve arzi seferlerine de ilk kez bin yüz doksan yıllarında yirmi altı yaşındayken başlar. Bu ilk seyahatinde El Ceziretül Hadra, Sebde, Fez ve Tilimsan yoluyla Tunus'a gider ve bir müddet burada kalarak o bölgedeki büyük hak dostlarıyla görüşür. Bunlar arasında daha sonra El Fütuhatül Mekkiye kitabını kendisine ithaf edeceği Şeyh Abdülaziz el-Mehdevi Hazretleri de vardır. Tunus'tayken bu zatın yanında kalır ve ondan dersler görürdü. Ondan İbni Berrecan'ın Kitab-ül Hikmesini okur, dersleri öğle ile ikindi arasında yaparlar ve huzuruna girdiği zaman daha kendisi sormadan Şeyh Mehdevi onun aklından geçenlere cevap verirmiş.
Bu zat için Meşahidül Esrar isimli kitabının Şeyh Abdülaziz el-Mehdevi'nin menkabeleri hakkındaki fasılında, eğer ondan gördüğüm ve işittiğim her şeyi tarif edecek olsaydım, dilim tutulurdu ifadesini kullanmış ve sonra da onun hallerini anlatan hususi bir kitap yazma ruhsatı için istihare yaptım demiştir. Yazmak istediği söz konusu bu eseri bilahare gerçekleştirmiş olduğu ve bunun Letaifül Esrar isimli eser olduğu söylenilmiştir kardeşlerim. MUHYİDDİN Arabi Hazretleri sonra tekrar İşbiliye'ye döner, bu sırada artık yirmi sekiz yaşlarındadır ve bir hayli tecrübeler elde etmiştir. Hatta Ebu Abdullah el-Kabrafiki isimli Mutezili temayülü bir sufiyi uzun bir münakaşadan sonra ikna edebilecek derecede ilimde mütebahhir birisi olmuştur. Müteaddit kereler gittiği Fas'taki ikameti ise toplam dört seneyi bulacak ve burada pek çok Allah dostuyla tanışacaktır. Mesela kendisine yaklaşık yirmi üç sene arkadaşlık ve yoldaşlık yapacak olan Abdullah Bedre el-Habeşi Hazretleri ile karşılaşmaları da burada olacaktır. Bu zat hemen hemen bütün yolculuklarında MUHYİDDİN Arabi Hazretleri'nin yanından hiç ayrılmamış, bin iki yüz on yedi ya da bin iki yüz yirmi yıllarında Malatya'da iken vefat etmiştir. Defnedildikten sonra İkindi'ye doğru kabrini ziyarete gittim diyor Efendiler Efendisi Muhyiddin Arabi Hazretleri. Sıkıntılı olduğum bir mevzu hakkında ona dert yanınca bana kulağımla işiteceğim bir şekilde kabrinden karşılık verdi diye El Fütuhat'ında anlatmışlardır. O yöredeki ziyaretlere hasredilmiş çalışmalardan bu zatın kabrinin yerinin bugün belli olmadığı ve yöre halkınca da böyle bir zatın tanınmadığı da anlaşılmaktadır kardeşlerim. Fas'tan son bir kere daha Gırnata ve Kurtuba'ya geçecektir ki, bu onun doğup büyüdüğü Avrupa kıtasındaki son ikameti olacaktır. Marrakeş'teyken gördüğü bir manevi işaret ile bin iki yüz yılında bir daha bu beldelere geri dönmemek üzere hac niyetiyle doğuya doğru, Mekke'ye doğru yola çıkacaktır.
İlk haccını yaptıktan sonra tekrar Kuzey Afrika'ya Büyük Sufi Ebu Medyen Hazretlerinin ikamet ettiği şehir olan Becaye'ye gelir, fakat kendisi bir süre önce vefat etmiş olduğundan onunla dünya gözüyle görüşmesi nasip olmaz. Aslında bir bakıma bu görüşmenin bu dünya hayatında gerçekleşmeyeceğini kendisi de biliyordu. Bununla beraber o, bu büyük hak dostunun ruhaniyetinden hayatı boyunca çok istifade edecektir. Ebu Medyen Hazretlerinin bir gün Musa adındaki bir talebesine, onu bul ve alemi letafette görüşmemizin gerçekleşeceği kesin, fakat cismani karşılaşmamıza gelince Allah buna müsaade etmez dediğimi ona ilet diyerek MUHYİDDİN Arabi Hazretlerine gönderdiğini bizzat Ruhul Kudüs'te kendisi rivayet eder. Bununla beraber o, bu hak dostunun ruhaniyetinden hayatı boyunca çok istifade edecektir. Daha önceleri İşbiliye yakınlarındaki bir dağda bulunan mescitte kendisinden Kuşeyri'nin Er Risalesini okuduğu ve Ebu Medyen'in sohbetlerinde bulunmuş bir kişi olan Şeyh Ebu Yakub el-Kumi Hazretlerinden Şeyh Ebu Medyen Hazretlerinin fikirlerini talim etmiş ve menakıbını dinlemişti. MUHYİDDİN Arabi Hazretleri bu zatla olan alakasından bahsederken, o benim hocam, ben onun talebesi, ben onun hocası, o benim talebem idi. Ahali ise bu işe şaşıp kalırdı şeklinde hayli manidar bir ifade kullanmıştır. Yani Ebu Yakub el-Kumi Hazretlerinden bahsediyorlar. Kendisinden her fırsatta büyük hürmet ifadeleriyle bahsedecek olan MUHYİDDİN Arabi Hazretleri, Şeyh Ebu Medyen Hazretleri için onun konuşurken güneş, susarken ay gibi olduğunu, körleri iyi ettiğini, ayrıca şeyhler şeyhi, sahibün nazar, sol canibin kutbu, İmameyn'den biri, ricali zuhurdan, Melikin Nas makamında kendisine sırrı vücut hasıl olan ve ilahin nas makamıyla da kutup infirad edilen, bu makamda vefatına bir iki saat kalıncaya kadar kalmış bir ulu kişi olduğunu söylemektedir.
MUHYİDDİN-İ Arabi Hazretleri ertesi yıl yine Tunus'ta Abdülaziz el-Mehdevi'nin yanında olduğunu görmekteyiz. bin iki yüz bir yılı. Aynı yıl içerisinde yine hac gayesiyle Tunus'tan yola çıkar ve Mısır'a, Fustat'a gelir. Burada daha evvel İşbiliye'den tanıdığı Ahmet el-Hariri ve Muhammed el-Hayyat kardeşlerle karşılaşır ve onların yanında Ramazan ayını geçirir. Ahmet diye buyurmuşlar, hac için İşbiliye'den ayrılmış, Mekke'ye gitmişti. Orada bir yıl kaldıktan sonra Mısır'a geçince orada melamet yoluna dahil oldu. Kardeşi Muhammed ise Mekke'de beş yıl kaldıktan sonra o da Mısır'a geçerek Ahmet'e iltihak etti. Muhammed Efendi ana ve babasına ölünceye kadar çok iyilikte bulundu. Çok tefekkür eden bir zattı. Fakirdi. Geceleri ibadet eder, gündüzleri oruç tutardı. Alimleri ve ilmi çok severdi. Yüzü çok nurluydu. Salih bir kimseydi. Ben bu yola girdiğim zaman çok sevinmişti. Evlerimiz birbirine uzak olmasına rağmen ben hep onun yanında bulunmak ister, eve gittiğim zaman üzülürdüm. Ahmet ise mücahedesi çok kuvvetli birisiydi, çok edepliydi. Kardeşi Muhammed Efendi'ye çok hizmet etti. Bu iki kardeş Mısır'da vefat etmişlerdir. MUHYİDDİN Arabi Hazretleri Kuddise Sirruh Efendimiz Ruhul Kudüs'te bu iki veli kardeş için böyle bahsetmiştir kardeşlerim.